Ey bugün Halep'ten çıkan, ey bugün Halep'te taş üstünde taş kalmamış olduğu halde, gözlerinde yaş ama yüreklerinde iman dolu bize iman dersi veren Halepli kardeşlerim, bacılarım, iyi bilin ki Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbi on bir yıllık o çileli dönemden sonra nasıl ki İsra ve Miraç mucizesini yaşattıysa vallahi, onun gönlünü sururla doldurduysa vallahi, sizi de bir gün veya sizin evlatlarınız da bir gün zaferle birlikte Suriye'ye vallahi geri döndürecek. İnna kulle şeyin halaknahu bi kader. Her şey bir ölçüyle. Biz aceleci davranıyoruz. Allah için bunu emreylemek, gerçekleştirmek kelemhim bil basar. Gözü kırpmak gibidir diyor Allah. Siz gözünüzü nasıl kırpıyorsanız Allah için yaratmak, yok etmek, meydana getirmek işte böyledir diyor Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu oradan gelip o çadır kentlerde geceleri namaz kılanların yakarışlarını işitmedi mi zannediyorsunuz? O bütün çaresizlikler içerisinde teheccüde kalkan o genç kızların, yiğitlerin, o yaşlı dedelerin, ihtiyarların yakarışını Allah işitmedi mi? Vallahi azim işitti. Ama inna kulle şeyin halaknahu bi kader. Her şey bir ölçüyle. Bu ayetlere iman edeceğiz. İman ediyoruz elhamdülillah. Meseleleri bu ayetler ışığı altında değerlendireceğiz muhterem kardeşlerim. Yoksa olayları anlayamayız. Zahiri şartlarla değerlendirdiğimizde meselelerin içinden çıkamayız. Allah yolunda yürüyorsak yürümemiz gerekiyor. Ve bu yolda yürürken ayaklarımıza dikenler batınca, diken battı diye yolumuzdan dönmediysek, yolumuzdan vazgeçmediysek, o zaman vallahi Allah hayal dahi edemeyeceğimiz Resulüne yaşattığı Miraç gibi bize de güzel günleri yaşatacak. Ama yeter ki o yolda yürürken o dikenler ayağımıza battığında zikzak yapmayalım. Hemen yol değiştirmeyelim, hemen renk değiştirmeyelim, hemen sancak değiştirmeyelim. Resulullah aleyhisselam gibi yola devam edelim. Allah bizim de ufkumuzu açacak inşallah. Allah Halepli kardeşlerimizin de ufkunu açacak. Allah Arakan'ın da ufkunu açacak. Onlar ayaklarına batan dikenler sonrasında vallahi geri dönüş yapmadılar. Şahidiz ya Rabbi. Halep'ten çıkan bacıların, çocukların dediklerini duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Bize akaid dersi veriyorlar vallahi. Bize tevekkül dersi veriyorlar. Bize Allah'a nasıl iman edilmesi gerekir onlar öğretiyor. Sanki biz çaresiz. Sanki onlar o kadar çare içerisinden geliyorlar. İşte bu, işte bu bedeli ödemek. Allah Resulü'nün önünü açtığı gibi bu yolda olanların da önünü böyle açacak muhterem kardeşlerim.